Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beyti sarma tarifi yapacağız. Öncelikle ben kasemin içerisine üç yüz gram, yaklaşık üç yüz elli gram kadar bir kıymayı aldım. İçerisine biraz kimyon ekledim. Biraz tuz ekleyeceğim. Yani bir tatlı kaşığı falan ekleyin. Üzerine önceden rendelemiş olduğum kuru soğanı tabii ki ekliyorum. Biraz da kırmızı pul biber ekleyeceğim. Çok acı biberim, o yüzden azatıyorum arkadaşlar. Siz biraz daha fazla atabilirsiniz. Şimdi yoğuracağım ben kıymamı. Evet, şimdi köftemi yoğurdum. Soğan da o kadar acıymış ki gözlerim çıktı resmen. Ee, şimdi bu biz bir kenarda beklesin arkadaşlar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Tabii ki ben şimdi tezgahın üzerine sildim, temizledim. Şimdi yufkamızı bu şekilde alıyoruz. Ardından şimdi sıvı yağını her yere gelecek şekilde sürdük. Tabii ki bu şekilde yanlardan böyle katlıyoruz ve kıymamızı bu kısmına ince bir şekilde yayıyoruz. Şimdi yaydım ben bu şekilde. Evet, şimdi iki parmak kalınlığında arkadaşlar keseceğim ben. İnşallah kesebilirsem. İki parmak kalınlığında keseceğiz şimdi kebaplarımızı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kestim ben. Şimdi onu fırın tepsimize alacağım. Şimdi bu şekilde üste gelecek şekilde kıymaların tepsimize dizeceğiz arkadaşlar. Tepsimize bu şekilde dizmeye başladım ben. Şimdi diğer yufkalarımla devam edeceğim aynı işleme. Evet, şimdi ben yaklaşık üç tane yufkamı sardım. Şimdi dördüncü yufkamdayım. Ben dört tane yufkadan yapacağım arkadaşlar. Sizler isterseniz iç harcını fazlalaştırarak daha fazla yufkadan yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu da Şimdi üzerine sıvı yağ süreceğiz. Ardından fırına vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iki adet domatesimi rendeledim. İçerisine birazcık biber salçası ekledim. Biraz sıvı yağ, biraz tuz tabii ki. Şimdi sosumuzu hazırlayacağız, kaynatacağız. Beytilerimiz fırından çıktıktan sonra üzerine ilave edeceğiz. Şimdi bu şekilde sosumuzu ilave ettik. Şimdi üzerine yoğurt ekleyeceğiz. Şimdi yoğurdumuzu da ilave ettik. Bu şekilde beyti sarmamız hazır oldu. Tarifi zaten ekleyeceğim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.